Merhaba kız kardeşlerim, ablalarım.
Kadınlar en çok evlerde şiddete uğruyor. Evlerde kalmak zorunda kaldığımız bu korona günlerinde şiddet tehlikesi daha da artıyor. Ama kadına yönelik şiddetin bir çözümü var, bir aşısı var. Eşitlik.
Korona günlerinde kadınlar için acil önlem paketi şart. 6284 sayılı kanun ve İstanbul Sözleşmesi etkin uygulanmalıdır. Kadınlar en fazla evlerinde şiddete uğrarken haklarımız ve yapacaklarımız var.
155 polis, 156 jandarma, 183 bakanlık hatlarını arayıp acil yardım talebinde bulunabilirsin. Valilik, kaymakamlık, barolardan destek alabilir, kadın örgütlerine başvurabilirsin. Tek tuş ile ihbarda bulunmanı sağlayan KADES uygulamasını telefonuna indirebilirsin.
Güvenebileceğin bir arkadaşınla aranızda şiddete dair bir parola belirleyebilirsiniz. Sen arayamayacak durumda bile olsan arkadaşın senin için ihbarda bulunabilir. Tehlike durumunda ev içinde silah olarak kullanılabilecek bütün araç gereçlerden uzak durmaya çalışın.
Telefonunla şiddetin izlerinin fotoğrafını çekebilirsin. Tarih görünüyor mu diye kontrol etmen iyi olur. Ayrıca hakaret ve tehdit içeren mesajların ekran görüntüsünü almak da belgelemektir. Ardından darp raporu alman önemli. Darp raporu almaya giderken polis sana eşlik edecektir. Maske, eldiven ve gözlük istemeyi lütfen unutma. Belgelerin bir kopyasını da arkadaşına gönderebilirsin.
Şiddet uygulayan kişiye uzaklaştırma kararı çıkarabilirsin. Bu koronalı günlerde nereye gidecek bahanesi seni vazgeçirmemeli. Herkesin sağlık hakkı eşittir.
Şiddet tehdidi altındaysan ve bir barınma evine ihtiyacın varsa ekranda yazan numarayı arayıp sığınma evine gidebilirsin, yerleşebilirsin. Ayrıca bunu çocuklarınla birlikte de yapabilirsin.
Sana şiddet uygulayan kişinin silahına el konulmasını isteyebilirsin. Bu kişi kamu personeli olsa dahi silahına el konulacaktır.
Geçim zorluğu çekiyorsan maddi yardım talep edebilirsin. Geçici yardım alma hakkın var.
Bu söylediklerimiz gibi daha birçok hak sağlayan 6284 sayılı kanundan yararlanmak istediğini başvurduğun tüm mercilerde mutlaka söylemelisin.
Koronavirüs risk grubundaki herkesle dayanışma içerisinde olalım. Her an, her yerde bir kadın şiddete uğruyor olabilir. Görelim, duyalım, harekete geçelim. Haklarına ulaşmakta zorluk yaşıyorsan biz varız. Korona günlerinde de asla yalnız yürümeyeceksin.
Unutma, asla,
asla,
asla yalnız yürümeyeceksin.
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 Asla.